Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk Ali Hocam. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ne oldu abi?
Partiye niye gitmedin?
İyi ama
Partiye niye gitmedin?
Hocam hoş geldiniz. Birden misafirlerimiz var. Orada sizin gibi arkadaşlarımız bizi düşünmüşler, bize hediyeler gönderdiler.
Evet, Hülya getirler.
Hülya gel. Hülya büyük, Hülya'ya şey verelim. Hülya'ya kalem. Al şunu eline. Bu da senin. Bak, bu da senin. Güzel mi? Al. Al kızım al. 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 Al bu senin. Teşekkür ederim hocana.
Bir şey diyeceğim.
Hadi geç bakalım. Hadi.
Hocam ben şey bak.
Şunu da Zeynep'e verelim. Zeynep.
Teşekkürler.
İzmir'den gelen öğretmenlerimize çok teşekkürler. Bize hediyeler verdiler. Oyuncak defter verdikleri için teşekkürler.
Onlara çok çok ama çok teşekkür ederim. Bize kalem, defter, kitap, hediye, oyuncak hepsini bize verdikleri için onlara çok minnettarız ve onlara teşekkür ederiz.
İnsanlar birbirini tanımasa da ne halde olduğunu bilmeseler bile küçücük bir haber onların seferber olmasına, yardıma koşmalarına yetiyor demek ki. İzmir Başarı Spor Kulübü'ne yaptığımız başvuru da Enver hocamız ve Necmettin hocamızın sayesinde onların orada seferber olup öğrencilerimizin acil ihtiyaçları olan giyim, kırtasiye gibi ihtiyaçlarını gönderdiler. Ben kendilerinin şahsında İzmir Başarı Spor Kulübü'nün bütün üyelerine bu yardımda emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.
İzmir Başarı Spor Kulübü olarak her yıl kendimize bir tane sosyal sorumluluk projeleri adı altında kardeş okul belirliyoruz. Geçen sene Ağrı Doğu Beyazıt Kemalpaşa İlk ve Ortaokulu'na yardımda bulunmuştuk. Bu sene ise Şırnak, Silopi, Ceylan Köyü İlk ve Ortaokulu'nu kendimize kardeş okul belirledik. İzmir Başarı Spor Kulübü Derneği üyeleri ve sporcuların yoğun katılımıyla Ceylan Köyü İlk ve Ortaokulu'na toplam 18 çuvallık içlerinde oyuncak, kırtasiye malzemesi, kıyafet gibi malzemelerin bulunduğu bir yardımı gerçekleştirdik.
Buyurun. Vaktinizi alacağız. Misafirlerimiz var.
Merhaba hocam.
Buyurun.
Merhaba arkadaşlar. Buyurun.
Bir bakalım olacak mı sana? Şu Uğurcan olur. Hı hı.
Buyurun, buyurun.
Onu da başkasına verelim.
Şimdi
Ve gel olan.
arkadaşlar, batıdan doğuya uzanan, doğudan batıya uzanan bir gönül köprüsü kuruyoruz.